İşte gördünüz.
Selam arkadaşlar. Bugün dedemle beraberim.
Ve
Bugün sizlere bir şarkı söyleyeceğiz. Dede, sen de bir şey söylemek ister misin?
evet, bugün ben torunumla birlikte size güzel bir şarkı armağan etmek istiyorum.
<laughs> Dede, armağan etmek ne ya?
Evet. Tabii şarkıyı armağan edeceğiz ya.
Armağan değil, yazmayacağız dede. Bir şarkı, Barış Manço'nun bir şarkı.
Barış Manço'dan bir şarkı söyleyeceğiz şimdi size.
Yaz dostum mu dağlarda. Ama ikisinden birini seç dede.
Dağlar dağları söyleyeceğiz.
Tamam. Şimdi de, nereden nasıl başlıyordu dağlar dağlar? Ellerimle büyüttüm, solarken dirilttim. Çiçeğimi
Kopardın sen,
ellere verdin. Bu kadar hatırlıyorum.
Bu kadar mı?
Ben bu kadar söylemek istedim şimdi. Sıradaki ki yaz dostum mu yoksa süper babaanne mi?
Yaz dostum.
Yaz dostum. Dum dum dum. Güzel sevmeyene adam denir mi? Dum dum
Yaz dostum.
dum dum dum.
Yiğit olmayana selam verir mi?
Öyle değil, yanlış söyledin dede ya.
Nasıldı?
Selam almayana yiğit denir mi?
Yaz dostum.
Dur,
Altı üstü 5 metrelik bezi için.
dur,
Yaz dostum. Güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz tahtaya bir daha.
Tut defteri kitabı, sarı çizmeli
Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Şimdi sıradaki süper babaannemi yoksa şey mi? Bu ne? Can bedenden çıkmayınca mı dedi?
Can bedenden çıkmayınca.
Tamam. Sen söyle, başla bakayım.
Nasıldı?
Bildiğin bir yerden başla işte.
Nasıl unuturum seni can bedenden çıkmayınca.
Allah aşkına arkadaşlar.
Unuttum şarkıyı.
Şu bir tane YouTuber var. Benim
Kara haber tez duyulur.
Bak dede, arkadaşlarıma bir şey anlatıyordum yalnız.
Hı.
Arkadaşlar bir tane YouTube var. Benim YouTube kanalımı beğenmemiş. Eğer siz beğendiyseniz like atın ama o da o uymasın.
Hı?
Ama şey diye bir şey var ya. Yani normal bir şey var. Bu normal yani. Seven olsun, o seven sevmeyen olur. Ne diyorum?
Ha.
Söylemiyorum. Seven olur, sevmeyen olur ama ben siz beğeniyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın.
Like atın, like.
Evet, mutlaka like atmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi ben de bugün bu kadar. Gel bugün videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalnız zil tuşunu açmayı sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.
Bye bye. Hay hay.
Görüşürüz.